Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar tekrar PUBG Mobile oynuyoruz. Bugün eğlence oynayacağız. Ben fazla eğlence oynamamıştım. Hatta hiç oynamamıştım. Böyle bir harita vardı. Böyle öldüğünde tekrar doğuyordun ama o PUBG Lite sanırım. Bu onun gibi ama bu ölsen bir kere daha doğamıyorsun. Onda ölsen tekrar doğuyordun. Arkadaşlar. Öyle bir şeydi onda. Bakın direkt atlıyoruz. Atla. Böyle evlerin yanına atlayacağım çünkü silah bulmalıyım. Ben bu eve girmeliyim. Tekliği buldum. O adam nerede? Ben direkt onun kafasına vurayım. Şaka. Öldürürüm. Tamam, bayıldım. Öbürü geldi, öbürü. Hayırdır lan sen, hayırdır. Geber. Silahın mermini bitti. Ha, Uzi. Adamda el bombası varmış. Tamam. Burada silah var. Bu mallar neden bunu almamış? Ve gideyim o 4 numaraya karışan kişiye. Gel kanka seni ben bir kurtaracağım ben senin ya. Ya gelin kanka, bir gelin bir kurtarın. Siktir ya, siktir. Kanka gelsenize, ne yapıyorsunuz orada?
Siktir gidin ya. 5 kere oynayacağım. Bu birinci oynayışımızda 5. olduk. 2 kişi öldürdük. İkinci olmuşuz. Açısı tamam. O az önce o 4 kill alan arkadaşla oynadım. Hemen oynayalım. Bizim yine çamaşır makinesi çıldırmış. Sesi geliyorsa diye ses geliyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, like atıp bildirim zilini açın ki ben PUBG Mobile videosunu çekeyim. En sonki bir ay önceydi. Belki bak güzel bir like sayısı gelmezse atmam ha bak. Video atmam. Atıyorum ben kanka. Kanka. Kanka bekleyin la. Alo. Müco. Lan Müco. Gaza gaza adam benden önce alacak. Siktir lan kaç. Kanka beni de bekle ya, hepsini alma. Kanka hepsini alma. Hepsini almayın lan. Hepsini almayın oğlum. Ya hepsini almışlar ya. İkisinde silah var. Ben şimdi ne yapacağım? Deli danalar gibi duracağım. Kanka öldürün. Kanka onda silah varsa bırak ben alayım. Hem ben buraya gireyim. İnşallah silah vardır. İnşallah kimse almamıştır. 12 bir bok yok ya. Bir bok yok. Hiçbir şey yok ya.
Ya bu internet de beni çıldırtıyor ya. Videolarda falan. İlerle ilerle. Aa. Kanka almayın, almayın. Ya diyor, aa, kontrol edin 2 nokta.
Bakalım. Bilirsen para vereceğim sana gene, hadi.
Yine diyor ya, çıldıracağım ya ben.
Bilemeyeceksin, no. Alırsın. No. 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 Elimde ne
Bir saat olmadı ya. Emir aynadan görüyorum.
Hı?
Aynadan görüyorum.
Tamam. Hadi.
Ha valla devam ediyor. Ama bir bokumuz yine yok yine. Oha, aşağıda adam vardı, gördünüz mü? Yukarıda yani. Yine ya. Ha bak, iki tane kutu. Hadi. Dur bunu alayım. Hemen. Ha valla silah. Tekli, hem de ben bu tekli silahı çok seviyorum. 4-5 kişi öldürmüştüm önceden. Hemen onlara baktık. Bu buradan yok. Ben ama bak bu kazaları çok seviyorum. Bu şişme mont çok güzel. Kankam bekle, geliyorum kanka. Kanka. 2 numara. Kanka dur geliyorum. Havalı silahıma mermin yok. Siktir o zaman.
Ne oldu? Sandım videoyu durdurdum. Kankam nerede gittiler? Sıkıyorlar bir yerden. Nereden sıkıyorlar? Aa, gördüm. Sıkamıyorum ki adamı. Hareket ediyor. Ve alan geliyor. Kanka adamı tut. Veya bana sal. Aa! O yukarıda iki tane adam var. Ne yapacağım? Kankam buradan çıkabilmiş. Aa, buradan çıkamamış. Aa, çıkamıyor. Aa, kankam bayıldı. Pardon kankamı kurtaramam. Hayır ya. Kaçıncı oldum? İkinci. Kalan bir yazıyor. İkinci oldum. Keşke birinci olsaydım. 0 kişi öldürdüm ya. Sonuncu oldum. O yanda arkadaşım geliyor bir de. Yoksa arka plan. Arka planla arkadaşım geliyor. Az önce aynen. Takım arkadaşımın bağlantısı kopmuş. Ben atalım bu arkadaşı, başlayalım. Arkadaşlar bu sanırım 3. oynayışımız. 2 sanırım aynen 3. 3 2 kere de oynayalım.
Ve videoyu bitirelim. Video 12 dakika şu an. 12 dakika 12 dakika 10. saniyeye geldik. 9 10 11 oldu. Arkadaşlar hala kanalıma abone olmadıysanız abone olun lan. Abone ol. Like at. Bildirim zilini aç. Atladık. Kanka. Neredesin la? Aa, bak bu ev benimdir. Ya kanka ne yapıyorsun la? İnternette oyunun altına girdim. Şu an havuzdayım. Oyun şu an bug'a girdi. Sıçtık. Adam adam adam. Bu evin penceresinde vardı. İnşallah bu evde kimse yoktur. İnşallah inşallah inşallah. Kaç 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 kaç. Üst kata canım çok çok az. Valla bir sıksalar ölürüm ben şu an. Ben şu an ölürüm. Bir sıksalar bile ölürüm. Lan. Allah'a da adamı bayılttım. Nereye gidiyorsun lan? Geber. Gebereceksin. Hemen bu silahı alayım. Ver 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 ver. Ben adamı öldürmeliyim. Gider kurtulur falan. Bu an kit gibi bir şey. Aa valla. Benim kit geldi. Kit kullanayım. Kit olmasaydı valla ben ölmüştüm. Bir de o adam nasıl beni öldüremedi ya? Canım çok azdı ama adama taradım ha. Ve bir sıktım adam geberdi ya. Geberdi değil mi? Adam şey oldu. Hatta adam geberdi geberdi. İlk önce bayıldı sonra geberdi. Bayıldık. Sonra geberttik. Bas.
Buraya baktık. Üst kat. Üst kat direkt bu odaya kaçtık. Bak bu odada da varmış git. Ben sargı bezlerini alayım. Bunlar da bayağı can veriyor. Sargı bezi. Alayım ben bunu. Makineden yine değişik değişik sesler çıkıyor. Alan bir de geliyor hemen. Hemen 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 hemen. Vallahi alan geldi. Ne oldu lan? O bizim makineden tık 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 sesler veriyor.
Tamam boş koy.
Öbür yanımda. Aa, arkadaşım bayılmış
Takmışsın sen makineye.
dermişim. Kine adam etrafta görünmüyor. Arkadaşım gel seni bir kurtarayım. Ya nasıl öldün? Siktir git ya. İnternet dondu. Bir şey oldu. Oyun kastı şu an.
Bu nedir? Hep Plans çıkıyor.
Öldürdü beni ya. Öldürdü adam beni. Üçüncü olduk. Bir kişi öldürdük. Bence daha oynamayayım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoya görüşmek üzere demeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı olun yani. 24 seviye olduk. Emir bak. 24 seviye.
Kiminle oynuyor?
Bir tane adamla oynuyordum. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.